Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Eğer daha fazla Brawl Stars'la gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like abone olabilirsiniz. Ha bir de ve bakın burada ne var? Hayranın kulübündeyim arkadaşlar. İsmini Asel yapmış, görüyorsunuz. İnanmayanlara kanıtı bakın. Başkan 38, karakterleri full. Hepsi 10, ay 10 seviye. Bin kupadan aşağı karaktere var ama 3-4 tane. Görüyorsunuz. Videoda söz verdiydi. Yapacağım diye yaptı. Ve yeni kulüp açtı. Instagram BS diye. 3000 kupaya şey yaptı. Ben de baktım baktım. Dünya birincisi. Kulübüne bakayım dedim. Bir baktım 3000 kupa, direkt şey yaptım. Kulübe katıldım arkadaşlar. Yani yapımı size göstereyim dedim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.